Dilan Engin Polat çifti, son yıllarda sosyal medyanın en tartışmalı isimlerinden. Lüks hayatlarıyla ve yaptıkları paylaşımlarla gündeme gelen çiftin paralarının kaynağı hep merak konusu oldu. Eşinin kendisine uçak aldığı iddialarıyla gündeme gelen Dilan Polat, geçtiğimiz günlerde parasının kaynağını açıklamış, yüz otuz tane şubesi olduğunu, güzellik merkezleri için makine üretimi yaptıklarını ve bir ayda bir milyon adet kozmetik ürün sattığını söylemişti. Seçim öncesi yayınladığı videolarla gündeme gelen Muhammet Yakut Dilan Engin Polat çifti ve Dilan Polat'ın ablası Sıla Doğu ile ilgili çarpıcı iddialar ortaya attı. Engin Polat, Dilan Polat, Sıla Doğu bunların ne iş yaptığını biliyor musunuz, diyen Yakut, iddialarını peş peşe sıraladı. Engin Polat, Dilan Polat, Sıla Doğu bunların ne iş yaptığını biliyor musunuz? Ben babasını da tanırım. iki bin on ikide yattığım cezaevinde öldü. Babasının anasını niye öldürdüğünü de bilirim. Hangi Batmanlı sanatçıdan dolayı namus davasından öldürdüğünü. Öyle namuslu babaları vardı, cezaevinde kahrından öldü, ifadelerini kullanan Yakut, gazeteci Erk Acarer'in yayınında şu ifadeleri kullandı. Sen çıkacaksın Dubai'de kafana taçlardan dolar koyacaksın. Ferrari'lere bineceksin. Muhammet Yakut hakkında İstanbul Emniyetinde üç tane şerefsiz emniyetçi ile hakkımda dava açacaksın. Dayınız Murat Ayhan sizi sokaklara atıyor. Holding sahibiydi. Sokakta yatıyordunuz. Tele kızlık yapıyordun Sıla Doğu. Allah belanı versin, hakkımda gidip şikayetçi oluyorsun. Engin Polat ile Dilan Polat ne iş yapıyor biliyor musun? Mail order yapıyor kuyumculuk üzerine, sözleri gündeme bomba gibi düştü. Mail order bilmeyenler için ne kredi kartının fiziken P O S cihazının yanında olmaması halinde kullanılan bir ödeme metodudur. Kart bilgilerinin, kart numarası, son kullanım tarihi ve C V V, P O S cihazı üzerine tuşlanmasıyla yapılmaktadır. Bulunduğunuz ortamdan doğrudan ödeme yapabilmenizi sağlar demektir. Bu sözlerden sonra Dilan Polat'ın ablası Sıla Doğu ise Yakut'un sözlerine çok sert bir cevap verdi. Adımı anarken desturla anın, alnınızı karışlarım. Sözleriyle bu iddialara tepki gösterdi Doğu. Dilan Polat'tan henüz açıklama gelmedi. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz Muhammet Yakut, sizce doğru mu söylüyor, yorum yaparak bizimle paylaşın. Sizce kim haklı?
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.